Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte Disney Plus'ta hata kodu 50 nasıl çözümlenir sorusuna bu videomuzda yanıt vermeye çalışacağız. Siz de bu videolarımızın devamı için alt taraftan YouTube kanalımıza ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Videomuza hemen başlayalım. Disney Plus uygulamasını yeniden yüklemek, uygulamadaki bazı hatalar nedeniyle hata kodu 50'de oluşuyor olabilir. Hatayı gidermek için Disney Plus uygulamasını akış cihazınızdan, yani izleme cihazınızdan yeniden yüklemeyi deneyin. Disney Plus uygulamasını silip yeniden yükleyin. Hata kodunda herhangi bir düzelme olmazsa Disney Plus'ın resmi internet sitesindeki yardım klasöründen detaylı desteği alabilirsiniz. Onun dışında uygulama verilerini silebilirsiniz. Uygulamayı sildikten sonra düzelme olmuyorsa uygulama verilerini silin. Yine hata kodu 50'yi alıyorsanız tarayıcıdan Disney Plus'a giriş yapmayı ve oynatmayı deneyin. Sonra düzelme olmazsa dediğimiz gibi Disney Plus yardım merkezinden detaylı destek alabilirsiniz. Bu videomuzda Disney Plus'taki hata kodu 50 nasıl çözümlenir sorusuna yanıt vermeye çalıştık. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Video beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.